Her türlü ayrımcılığın ortadan kaldırılmasını sağlamak, kadınların bunlara yardım edilmesi için gerekli politika ve tedbirleri tasarlamak ve bütün
Evet, çok teşekkürler. Sizlerle bir arada olmaktan elbette ki çok mutluyum. Değerli İstanbul Milletvekilimiz, İstanbul Kadın Kolu Başkanımız var, sivil toplum kuruluşlarının çok kıymetli başkanları var, yöneticileri var, akademik dünyadan çok değerli e, katılımcılarımız burada. Siyasi partilerin temsilcileri var. Çok kıymetli kadın muhtarlarımız var. Elbette ki e, meclis üyelerimiz e, bizimle beraber ve yol arkadaşlarım burada. E, burada yapılmak istenen aslında bir arada e, konuyu şekillendirmek, üzerine e, konuşmak, tartışmak, iki günlük bir e, çalışma sonucunda da aslında buradan bir e, sonuç çıkarmak ve o sonucu e, elde eden arkadaşlarıma da e, bir yol haritası oluşturmasını sağlamak. E, çok değerli bir çalışma. Tabii bu Mor Zirve'nin bir başka boyutunu az önce Ebru Hanım güzel ifade etti. Hatta biraz sert bir dille ifade etti. İstanbul Sözleşmesi'ne yapılan e, haksızlık e, ve ne yazık ki hadsizlik diyeceğim. Çünkü e, bu evrensel bir e, kavram içeren ve bu kavram içerisinde gerçekten e, cinsiyet eşitliğine büyük katkı sunduğunu bütün dünya ülkelerinin kabul ettiği bir mesele üzerine toplumu tartıştırmadan, toplumun e, ne düşündüğünü, ne hissettiğini e, konuşmadan, geçmişte yine imza atmış insanların bundan vazgeçiyor olması çok ciddi bir talihsizliktir. Dünya ölçeğinde talihsizliktir, ülkemiz adına talihsizliktir. Özellikle ülkemizdeki cinsiyet eşitliğine dönük bir talihsizliktir ama özellikle de Türk kadınına karşı saygısızlıktır. Dolayısıyla E, şöyle bir deneyimimi paylaşmayı isterim. E, yurt dışından konuklarımız oluyor, işte büyükelçiler oluyor veya farklı mevkilerdeki insanları konuk ediyoruz. Ama ne yazık ki e, en az on kişiden altısında yedisinde İstanbul Sözleşmesi ile ilgili e, yapılan bu e, eylemi bize soruyorlar. Ve bu aslında aynı zamanda e, biraz da saygınlığımızı da e, sıkıntıya sokan bir hamle olmuştur. E, ciddi bir yol içerisindeyiz. Ülkemizde de dünyada da kadına dönük toplumdaki bu fırsat eşitliğinin, e, cinsiyet üzerinden yapılan ayrımcılığın sona ermesi noktasında ciddi bir yolculuk içerisindeyiz. Tabii e, hepimizin sorumluluğu var. Bu aslında bir zihniyet değişimiyle ilgili bir konu. Yani bu e, sadece tanımdan, teoriden e, e, sabit bir konu değil. Tabii bu noktada biz yerel yönetimler kent yaşamından sorumluyuz. Kentler şu anda dünyada nüfusun en yoğun oranda yaşandığı yerler. Ülkemizde bu neredeyse yüzde seksen beş oranında. Böylesi yüksek bir oranda yaşanan kentlerde de yaşama vereceğimiz yön birçok sorunu çözebilir durumda. O bakımdan e, kesinlikle e, bu e, sosyal eşitliğin sağlanmasına e, önemli bir katkı sunan görevlerdeyiz şu anda. Bunu başarmamız gerekiyor. Tabii bunu paylaşımcı bir biçimde çözebiliriz. Herkesin fikrine e, başvurarak çözebiliriz. Tabii kapsayıcı bir kavramla yürütmeliyiz. Göreve geldiğimizden bu yana e, bu anlamda ciddi adımlar atıyoruz ve çok kıymetli çalışmalar gerçekleştirdiğimizi ifade edebilirim. E, kadın ve sivil toplum örgütlerinin, e, üst yönetimi olarak belediyemizin çalışanlarının, e, muhtarların, meclis üyelerinin, sivil toplum kuruluşlarının e, katılımcı bir biçimde yerel eşitlik eylem planımızı ortaya çıkarttık. Burada özellikle meclisimize ve meclisimizin kadın üyelerine de ayrıca bir teşekkür etmek isterim. Zira onların bu süreçte çok ciddi katkıları oldu.
Buradan e, rehber bir plan çıktı aslında önümüze. Hepinizin bildiği gibi e, bu yaşadığımız İstanbul Sözleşmesi'nin geri çekilmesinin e, talihsizliği üzerinden e, biz tabii e, eşitsizliğin daha da derinleşeceği kaygısını da yaşıyoruz. Bu anlamda bu toplumda şiddeti konuşmak, kadının uğradığı haksızlıkları, yani çağ dışı hatta çağlar ötesinden gelen örneklerini yaşamak bizleri derinden üzüyor, ürkütüyor. Tabii e, bu sözleşmeden hem de güzel İstanbul'umuzun ismini taşıyan bu sözleşmeden geri çekilme kararının umarız ki tekrar gözden geçirilir, umarız ki bir geri adım atılır. İstanbul Büyükşehir Belediyesi bu noktada tüm kadınlarının, tüm kadın örgütlerinin seslerinin duyulması noktasında e, bu anlamda yanlarında olacağımızı da ifade etmek isterim. İstanbul'da demokrasiyi benimseyen, kent sakinlerinin, bilim insanlarının, araştırmacıların, sivil toplum kuruluşlarının, bütün paydaşlarının fikirlerine önem veren bir belediyesi var artık. Yani bir tek kişinin zihninde oluşan bir anlayışın iki dudak arasından çıkan sözlerine bağlı bir İstanbul kenti artık yok. Bu bilinmeli. Mor Zirve etkinliğimizde dediğim gibi bunun önemli ve güzel bir örneği. Buradaki çalışma alanları çok değerli ama şunu söyleyeyim, yerel eşitlik eylem planımız kağıt üzerinde bir metin asla değil. Ben de takipçisi olacağım. Bu yönde takipçisi olan, denetleyen bir mekanizmamızın oluşması şart. Bunu çok sıkı denetleyecek kadın meclis üyelerimiz olduğunu ben şimdiden hissediyorum zaten. Bizi uyaracaklardır. Aynı zamanda İstanbul Büyükşehir Belediyesi'nin kadın yöneticileri vardır. Genel Sekreter Yardımcımız burada. Kadın yöneticilerimizin de genel müdürlerimiz var, daire başkanlarımız var. Onların da yoğun bir şekilde denetleyici bir mekanizma kurmalarını, kimin görevini eksik yaptığını, nasıl tamamlanması gerektiği noktasında dönem dönem tarafıma bir raporun oluşturmasıyla süreci ben de yakından takip edeceğim. E, tabii e, özellikle şunu ifade edeyim. Her eyleminde belediyenin aslında bir takım eşitlik e, unsurları üzerinden sürece bakılır. Yani bir park yapıyorsanız, bir yol yapıyorsanız, kaldırımı inşa ediyorsanız, bir kültür alanı, bir sosyal alan ortaya koyuyorsanız, e, toplu taşımada e, eğer bir e, Modernize bir çalışmanın içerisindeyseniz, toplum içerisindeki birçok eşitsizliği bertaraf eden hamleleri geliştirmekle yükümlüsünüz. Attığımız her adımın bu yönde katkı sunma e, becerisinin çok yüksek olması lazım. Bu, bu yönüyle de e, özellikle iyi politikalar izlediğimizi e, sizlere ifade etmek isterim. Ama e, gerçekten almamız gereken çok yol olduğu için, yani tümüyle bunların şu anda mükemmeli konuşuyoruz ifadelerini kurmamın bir anlamı yok. Yani tam aksine yoğun bir mücadelenin başlangıcını e, konuşmamız lazım. E, bu özellikle nasıl başarıların kısmının biraz daha altını çizelim. Göreve geldiğimiz andan itibaren hep İstanbul sizin e, cümlesini kuruyoruz. Bu kenti birlikte yöneteceğiz diyoruz ve bu kesinlikle şeffaf ve katılımcı olacak diyoruz. Bu yönüyle aslında bu bahsettiğim süreci de güvence altına almış oluyoruz. E, bu sözümüzü her yerde yineliyoruz ki siz de bir parçasısınız artık. Bazı eylemler her ne kadar bizim elimizden çıkıyor olsa da örneğin kadın meselesini, cinsiyet eşitliği meselesini konuştuğumuzda bana göre bunun temeli bir zihniyet değişimi olduğunu hepimiz kabul ederiz. Yani bu evden başlayan, okulda devam eden, yaşamın her kademesinde zihne ve bedene yerleşmesi gereken bir e, haldir. Yani bu sadece bir belediyecinin ya da bir ülkenin hükümetinin başarabileceği bir mevzu değildir. Bu bakımdan ailenin tüm fertlerinden başlamak üzere yoğun bir eğitim sürecini kapsadığını da burada ifade etmem gerekir. Ben şimdiden başarılı bir toplantı gerçekleşeceğine olan inancımı belirtmek isterim. Burada da oluşan bir raporun ya da çalışmanın elbette ki kağıtta kalmaması adına yine buradan çıkan tavsiyelerin ucunda genel olarak ülkeye yansıyan, topluma yansıyan tarafları olacaktır. Ama İstanbul Büyükşehir Belediyesi'ne de çarpan tarafları kesinlikle güçlü bir şekilde olacaktır. Ben de bunu yoğun bir biçimde takip edip İstanbul halkının hizmetine sunacağımız başlıkları hızlıca harekete geçireceğimin sözünü veriyorum. Katkıda bulunanlara şimdiden tekrar teşekkür ediyorum. Eşitsizliğin ortadan kalktığı bir İstanbul'u arzu ediyorum, yürekten arzu ediyorum ve emin olun ki bunu birlikte başaracağımız bir sürecin içerisindeyiz. Umutla, güvenle bunu başaracağımızın lütfen sizler de en güçlü bir biçimde birer parçası olun.
Ee, burada olan arkadaşlarımın, olmayan arkadaşlarımızı da, yani örneğin kadın muhtarlarımızın daha yoğun katılımını veya sivil toplum kuruluşlarımızın daha yoğun katılımını sağlamak adına bizim arkadaşlarımızın yapmış olduğu daveti bir e, yeterlilik olarak görmeyin. Birbirinizi motive etmelisiniz. Bu inanç ne yazık ki yine kadına düşüyor. Öncelikli olarak altını çizmek lazım. Ne yazık ki. Yani tabii ki e, bu iş dediğim gibi toplumsal bir meseledir. Kadının üstüne bir yük yıkmak adına değil bu söylediğim. Ama oradaki güç, oradaki kararlılık, oradaki dayanışma bu işin başarılmasının e, öncü hücresini oluşturacaktır. Bu yönüyle e, bugün de yarın da biraz sonra, öğleden sonra e, işi olan, vakti olan kim varsa buraya katılımı noktasında teşvikinize devam edin ki onların da fikirlerine başvurabilelim. Tekrar hepinize teşekkür ediyoruz. Hep birlikte başaracağımızdan kimsenin şüphesi olmasın. Hepinizi sevgiyle, saygıyla selamlıyorum.